YouTube. E, e. Video çekiyor.
Yeni mahkum.
Videoya video çekiyor. Normal yani. Ben de mahkum oluyorum ya. Ben de mahkum.
Yeni mahkum.
YouTube çekiyorum. Video.
Bak yeni bir mahkum geldi.
Uzun video burada. Bu uzun video.
Bak bak. Yeni mahkum. Mahkumlar sana.
Bekle buraya koyayım videomuz koyayım ya bu video. Video çekiyor. Herkes öğrenir burada. O YouTube'a gidiyor.
Yeni mahkum. Gir içeri.
Arkadaşlar hoş buldunuz. Ben büyüyünce YouTube'da oynayacağım.
Hoş. Lan oğlum. Kapat lan şunu.
O video
Çekmeye başladım.
arkadaşlar yanlışlıkla bir sıkıntı çıktı da.
Lan çık yeni mahkum.
Dur ağzını dur dur ağzını sıkma.
Yeni mahkum. Mahkumlar size yiyecek getirdik alın.
Dur ya.
Bırak bırak.
Tamam.
Mahkum kaçamazsın, gel buraya. Umurumda bile olmadı. Sen nereye kaçmaya çalışıyorsun lan yenge? Yürü. Yürü. Mahkumlar arasında böyle bir şey olamaz. Yürü git. Sen mahkum kaçabilirsin. Biraz uyuyayım ya, kestireyim.
Tamam. Arkadaşlar dinlenme bugün aşkım uyuyor. Bir gün geçireceğiz. Herkes uyusun.
Yastığa yat.
Ben uyuyorum.
Yastık.
Oh. Oh. Çok iyi.
Herkes uyusun mahkumlar uyu.
Tamam ben uyuyorum.
Uyu mahkum. Ben burada nöbet tutacağım. Mahkum sen de gireceksen gir içeri.
O video bitmişti. Daha çok.
Hadi lan. Nöbet tutuyoruz burada. Uyu lan.
Video video.
Uyu. Lan uyu dedim sana.
Kafama vurdum kafamı dur.
Lan bana ne, uyu.
Uyuyor ya.
Hey mahkum sen de uyu. Uyu dedim sana. Uyu dedim. Mahkum dışarı gidilmeye hapsoldu.
Öyle.
Dışarıya hapsoldu.
Oldu ben. Kaç saat?
Uyu.